Arkadaşlar merhabalar. Mardin'den herkese selamlar. Fırat abinin muhabbet kuşu kümesindeyiz. Bugün size muhabbet kuşu çekeceğiz. Çok kaliteli kuşlar var Fırat abi'de. Öyle göstereyim arkadaşlar. Maşallah demeyi eksik etmeyin arkadaşlar.
Yeme düşen yavrular onlar.
Yeme düşen yavrular bunlar arkadaşlar.
Evet.
Dişi erkek şu an beraber değil mi abi?
Evet. Aynen.
Şu an beraber. Arkadaşlar Fırat abi üretimci. İhtiyacı olan arkadaşlar aşağıda bırakacağım numaradan Fırat abiye ulaşabilirsiniz.
Texas yavrularımız var.
Texas yavru.
Texas Gold.
Çok kaliteli kuşlar gerçekten arkadaşlar.
Yavrulu takımlara geçelim.
Böyle arkadaşlar damızlıklar. Maşallah maşallah. Anne babalar bunlar. Burada da var maşallah arkadaşlar.
Violet rainbow'larımız var burada.
Rainbow.
Violet bunlar. Renklerini görebilirsiniz.
Maşallah.
Hayvanlar ikinci ağız yavruları aldık. Şöyle albino takımlarımız var.
Albino.
Evet. Kırmızı göz dediğimiz anaslar burada.
Kırmızı göz albino. Anne babalar burada arkadaşlar. Arkadaşlar maşallah hayvanlar çok güzel. İhtiyacı olan arkadaşlar aşağıda bırakacağım numaradan Fırat abiye ulaşabilirsiniz.
Evet.
Şöyle arkadaşlar.
Japon eslerimiz onlarda.
Japonu.
Anne babalar buralarda.
Ne var arkadaşlar? Şöyle göstereyim. Şöyle bir kuşlar.
Şöyle albino lutino takımlarımız var. Burada da aynı şekilde. Tabii yumurta yapmak üzere olan kuşlar yavrularını aldık.
Maşallah.
Şöyle Japon eslerimiz var. Yumurta üstünde.
Yumurtadalar arkadaşlar. Arkadaşlar kuşlar çok kaliteli maşallah.
Burada resesif kuşlarımız var. Yumurtlamak üzere olan. Bunlar resesif takım.
Yumurtlamak üzere bunu.
Mutasyon renkler bunlar.
Maşallah.
Şöyle kırmızı göz Japoneslerimiz var dişinin yavruları.
Maşallah.
Anası hemen burada.
Bunlar ne abi?
Bunlar baba kırmızı gözlü Fino, anne kara göz limon Japones.
Evet. Maşallah.
Yavru üstündeler.
Evet.
Şöyle yavrularını gösterdim az önce. Bir daha gösterelim.
Maşallah.
Tam sezondayız şu an. Üretim sezonundayız. Şöyle jumbo takımlarımız var. Daha yeme düşmeyen yavru da var.
Yeme düşmemiş ama yumurtlamış değil mi abi?
Evet evet.
Maşallah.
Bir parça açalım.
Şöyle anne babayı da göstereyim size arkadaşlar. Maşallah. Çok kaliteli kuşlar arkadaşlar. Fırat abi bir de merakçı. Adam uğraşıyor ya.
Mutasyon renkler var burada. Yakından göstereyim.
Maşallah. Çeşit çeşit yavru arkadaşlar. İstediğiniz her şey var. Burada bakın.
Baba da mutasyon.
Kaliteye bakın arkadaşlar.
Çoğu yumurta üstünde olduğu için rahatsız etmek istemiyorum.
Aynen abi. Yumurtada olanları hiç rahatsız etmeyelim.
Şöyle gel yukarıya. Şuradan. Bunlar çok güzel resesif takımlar. Erkeği çekebilirsin. Erkek çok az bulunan bir renk.
Maşallah.
Tam resesif.
Çok güzel kuşlar arkadaşlar.
Şurada da yine resesif takımlarımız var. Biraz rengi aşığız. Rengi seviyoruz. Dişi resesif, erkek parçalı.
Arkadaşlar. Bulunmaz renkler maşallah.
Şuradan
Burada da var arkadaş. Bunlar ne oluyor abi?
Bunlar da mutasyon kuşlar. Dişi tarçın, yavrulu bir takım.
Mutasyon. Maşallah.
Bunların ilk yavruları daha acemiler biraz. Tam jumbo standartında kuşlar. Burada da resesif erkek mavi dişiden gelme yavruda.
Bunları da göstereyim arkadaşlar.
Erkek resesif, evet. Şöyle. Bunlar parçalı yumurtlayacak. Şöyle şuradan Teksaslara devam edelim. Teksaslar yumurta üstünde. Şöyle güzel takımlarımız var.
Yumurta da. Maşallah.
Bunlar Gold Texas.
Gold Texas arkadaşlar.
Yumurtalı takım. Az önce çektiğimiz yavrularıydı zaten.
Bunlar yumurta üstünde şu an.
Bunlar da şu jumbolarımızın başlangıç noktası. Şöyle, evet.
Şov jumbo yavrusu değil mi abi? Maşallah.
Şöyle yeme düşmek üzere bu kuş.
Çok güzel arkadaşlar. Çok kaliteli.
Bırakalım. Anaçlar da şurada.
Bunlar da anaçlar. Köşedeki yavrusu herhalde değil mi?
Yavrusu evet.
Maşallah. Şov jumbo bunlar arkadaşlar.
Kuşbasız şu jumbo olarak da elimizde Selim Kurul'dan gelme kanımız var. Çok güzel bir erkek. Geçen yılın yavrusu. Kuşbasız bir kuş yani.
Maşallah.
Şöyle hatta alayım. Böyle çok güzel bir kuş.
Maşallah. Çok kaliteli, çok güzel bir kuş arkadaşlar.
Bunlar da ana babası. Geçen yılın yavrusu. Yavru çıkarmaya başladılar.
Üstteki bunların babası mı oluyor?
Yavrusu oluyor.
He.
Bunlar kırmızı göz dağıtıyorlar ara sıra.
He.
Dediğim gibi Selim Kurul arkadaşımın kanından gelme.
Maşallah.
Osman Akçak Hoca'nın da kanı var bunlarda. Güzel takımlar. Bakıcı. Sizi yormaz. Şov yavruya bakmıyor diye kimse söylenmesin. Şov bakıcıdır. Kaliteli kuş bakıcı olur.
Aynen. Aynen arkadaşlar.
Hatta şöyle ispatıyla gösterelim şöyle kaç yavrulu olduğunu.
Buyurun.
Şov yavru beslemiyor diyorlar ama şov besler. Kaliteli şov olursa besler.
Maşallah.
Bakıcı oldu mu? Şöyle anaçlarını da göster istersen. Bunlar da geçen yılın yavruları. 12. ayı doldurunca zaten hayvan eşe geliyor. Böyle devam edeceğiz zaten.
Şunları da göstereyim size arkadaşlar.
Limon Japonesler onlar.
Limon Japones bir çift var.
Yeşilliklerimiz var.
Bunlar ne abi?
Beşiktaş parçalı kuşlar. Yavruları daha ayırmadık. Bakıcılık da yapıyor bunlar aynı zamanda. Japones yavrularına da bakıyorlar.
Aynen arkadaşlar.
Bunlar bakıcı kuşlar ağırlıklı. Buradaki kuşlara, büyük kuşların yavrularına bakıyoruz ama bu sene ihtiyaç duymadık.
Maşallah.
Japones kuşlar.
Bunlar da Japones.
Böyle yumurta içinde olan takımlar.
Yumurtada var arkadaşlar şöyle.
Yavruyu daha yeni düşürdüm.
Evet, bunlar gelirse göz genel veriyor.
Arkadaşlar videonun başında dediğim gibi Fırat abimiz bu işe emek veriyor. İhtiyacı olan arkadaşlar değerli bir abimiz, merakçı bir abimiz, kaliteli kuşları var. Aşağıda bırakacağım numaradan kendisine ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle kaliteli kuşlar var arkadaşlar.
Kapanışı da yapalım.
Şu şekil arkadaşlar kapanışı yapıyoruz. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle.